Eylemin kısaca ana fikri nedir, neyi amaçlamaktadır onu sizlere kısaca açıklamak isterim. Malumunuz olduğu gibi aylardır avukatlık kanununda yapılmak istenen değişiklikle ilgili, barolarla ilgili yapılan değişiklikle ilgili bir eylem sürecine girdik. Eylem sürecine girmeden bir ikna süreci yaşadık. Bakanla görüştük, kamu denetçisiyle görüştük, partilerin grupları başkan vekilleriyle görüştük. Yani bütün ikna yollarını denedik. Ondan sonra eylem sürecine geçtik. Ne yaptık? Zonguldak'tan, Türkiye'nin her tarafından bir yürüyüş başlattık. Ankara'ya sembolik olarak girdik. Anıtkabir'e gittik. Onun sonrasında da mecliste Adalet Komisyonu'nda bizim fikrimizin alınmasını arzu ettiğimiz için, biz işin muhatabı olduğumuz için, tarafı olduğumuz için, paydaşı olduğumuz için uzun süre Adalet Komisyonu'ndan çağrılmayı bekledik. Çağrılmayınca sonuçta yasada Adalet Komisyonu'ndan baroların fikri alınmadan geçince biz de illerimize döndük. Şimdi süreci kesmek istemiyoruz. Biz bundan vazgeçmeyeceğiz. Süreci kesmek istemediğimizin görüntüsü, görseli olması bakımından bütün barolar karar aldılar. 18 ile 20 saatler arasında hangi saati tercih ediyorlarsa adliye önlerinde oturma eylemi yapmak suretiyle, herhalde yasa da zaten yarın veya yarından sonra meclis gündemine gelecek. Yasayı çok detaylı sizlere açıklamak istemiyorum. Zaten günlerce tartışıldı. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. İşte bir çoklu baro konusu var. Esas üzerinde durulan o. Nispi temsil var. İşte eğer bütün avukatların baroya kaydedilmesi, edilmemesi, kaydolmadan avukatlık yapabilme gibi bir takım şeylerin gelişi var. Bu arada insan hakları ve hukukun üstünlüğüne ilişkin maddelerde değişiklik var. Bu aşağı yukarı hepsi, hiçbiri yapılmadı şekil itibariyle. Sadece çoklu baroyla delege yapısı üzerinde bir oynama yapıldı Adalet Komisyonu'nda. Bu meclise herhalde yarın veya yarından sonra geliyor. Genelde de Adalet Komisyonu'ndan geldiği gibi geçiyormuş. Biz de direnişi orada 80 baro olarak devam ettik meclisin önünde. Şimdi de bütün barolarda aldığımız karar gereği baro başkanları, orada hazır bulunan baro başkanları bu süreci kesmediğimizi, bundan vazgeçmeyeceğimizi, yasa kabul edilse bile Anayasa Mahkemesi'ne başvuru veya sonrasında neler yapabiliriz, yapamayız, bunları sürdüreceğimizi kararlı bir şekilde ortaya koymak istiyoruz ve devam ediyoruz Türkiye'nin her tarafında. Eylemin sebebi odur. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun sorularınızı alayım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.